Güzel anlatamadım. Hastalıktan galiba. Biraz sersemleme var. Yaşlar şunlar bunlar karışıyor. Tedavideyim yani şu anda. O yüzden tam anlatamayabilirim. Yani Amerika, şeytan Amerika, Deccal, Arap ülkelerini kullandığı gibi size de bir Salman, buradaki Salman, Selman mı Salman mı neyse işte. Öyle bir şey yapıyor Erdoğan'a ve sizi kontrol altına almak, tek kişiyi kullanarak bütün ülkeyi kontrol etmek. Tek adam niye istiyor, anladın mı şimdi? Tek adamla sizi komple hepinizi kontrol altına alıp sömürmek, sömürtmek. Maksat bu. Tamam mı? Arabistan olma yani. Tamam mı Türk? Arabistan yapacak Erdoğan size. Erdoğan'ı kullanan Amerika. Bu uyanamayan benim AKP'li babam bir türlü uyanamadı. Belki sizler uyanırsınız diye bir şansımı deniyorum. Arabistan olmayın. Atatürk'ün devredin dediği benim bu arada. Arabistan olma, Amerikancı olma. Beni tanıyabilirlerse belki olabiliriz o zaman ama tanıyamadılar. Amerikan tanıyamadı beni. Parasındaki adamı tanıyamadı. Üçgen içindeki gözün sahibi bendim Lucifer. Anlatmıştım. <laughs> Lucifer Mehdi oluyor, evet benim. <laughs> Yahudi, Hristiyan, Müslümanı birleştirmeye çalışacak benim işte. Yani Yahudi başlığı uyarıp da Müslümanı da uyarıp hepsi hasta çünkü. Yani anlatmıştım. İncil'i okuyan da hasta, İncil'i benzeri durumda olan hadisleri okuyan da hasta, Müslüman da hasta. Yahudi yakılıp yeniden yazılmış Tevrat'ı izliyor. Yani bozuk kitaplar yüzünden kafalar karışıyor, birbirinize dalıyorsunuz. Halbuki aynı Tanrı'ya inanıyorsunuz ve kitabınız Kur'an. Son kitap, son kutsal kitap Kur'an. Değiştirilemez bir halde. Ama başörtüsü eklemişler de o lisan değiştirip tercümeleri de değişikliği yapabilmişler. Onda ama orijinaline bakarak kurtulabilirsin. Temizleyebilirsin o hatanı. Lisan-ı Arap'ta tercüme ettiğinde Kur'an'ı başörtüsü falan kalmaz. Başörtüsü eklemişler, evet. Bu şekilde çok uzatmayayım. Yine daldan dala gittik, asıl konuyu unutmayayım bir dakika. Hastayım ya tabii, toparlayamam. Bir sersemleme oluyor bazen tabii. Nasıl yapacağız bir dakika.
Yani adamların planı işte Türkiye'yi Arabistan yapmak. Yani dini kullanıp sizi Arabistan yapmak istiyorlar Erdoğan'la. Tamam. Onun için Erdoğan'ı durduracaksın. Atatürk'ün laik Türkiye'si 10 kat daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Ama gerçi laik diye falan gerek yok. Çünkü gerçek Mehdi burada. Dindeki sorunları çözecek olan burada. Atatürk o yüzden devredin demişti. Dindeki sorunları çözecek diye anlatmışlar herhalde geçmişte. Vasiyetini o yüzden çıkınca devredin demiş benim için. Çünkü ben yobaz biri değilim. Kur'an ne diyorsa onu yapacaksın. Hadisler çok %100 emin olduğun hariç uygulanmayacak. Bu kızlar öldürülmeyecek. Kur'an'ın çünkü Kur'an'a ters düşüyor kızların öldürmesi. Az başörtüsü Mahsa Amini, Mahya mı, Mahsa mıydı neydi? Hanımefendi var ya, öldü ya İran'da bacımız öldürüldü. Başörtüsünde sorun mu varmış neymiş işte. İyi takamamış mı ne? Başörtüsü emir değil ki bir adam. İran'da tam yobaz bir zihniyet var o zaman. Daha orijinal Kur'an'da başörtüsünün olmadığını bilmiyorlar demek ki. Hristiyan takılıyorlar yani. Onun için onlara da uyarmak gerekiyor. Kur'an'a baksınlar. Kur'an'da yoksa şüphelensinler. Uygulamasınlar. Kur'an'da desteklemiyorsa Kur'an yani. Başörtüsünü desteklemiyor Kur'an'a göre şu anda. Orijinal Kur'an'da başörtüsü yok. Ama başörtüsü muhtemelen rahip özentilerinden geçmiş. Demek oluyor bu. Yani Kur'an'ı bile değiştirmişler. Anlamını daha doğrusu. Şeyini, Arapçayı değiştirip yapmışlar. Evet, başörtüsü yok. Rahip özentileri yapmışlar, evet. <laughs> Neyse. Tamam, çok uzatmayayım. Erdoğan ben değil. Müslüman hasta, Yahudi hasta, Hristiyan hepsi hasta. Kur'an'da birlik öneriyorum. Kur'an ne diyorsa onu yap. Kur'an dosdoğrudur ama hadisler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İncilleştirilmiş. Yani yarı eğri yarı doğru bir halde hadisler. O yüzden uyanık olun. Kur'an ne diyorsa onu yapın. Tamam mı? Mehdi'niz benim. Gerçek Mehdi benim. Kur'an'a ters olan şüpheli bak arkadaşım diyorum. Evet, çünkü yani o hadis dediğin şeyde beni Deccal diye anlatıyor mesela. <laughs> Ki halbuki nasıl hem hadislerde hem Deccal hem Mehdi nasıl görünebiliyorum? Oyun var, bir hile var, kirlilik vardı ondan. Doğru hadis, eğri hadis iç içe de ondan. Anladın mı işi? Espriyi çözdün. Değil mi Müslüman? Heh. Müslüman ol, Hristiyan olma. Papaz hadisi dolu hadisler. Papaz hadisi dolu. Dikkat et. Beni Deccal diye anlatıyorlar orada. Dikkat et. Heh. Deccal makinedir. Önünde duruyor. Tamam mı Müslüman? Uyan uyan. Heh.
Hristiyan olma. Mehdi'ne Deccal deme sonra. <laughs> Deccal makinedir, parıldayıp ışıldayıp aldatan önünde işte. Oyunlarda sana yani keyfine olarak aldatıyor işte. Yıldız savaşlarında oyun oynuyorsun mesela. Ölüm yıldızına gidiyorsun. Sanki oradaymışsın gibi seni kandırıyor işte, <laughs> aldatıyor efektler. Çok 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 çok. Ben de severdim, oynardım biliyorum, tamam, Deccal o işte. Yani öyle bir aldatma ama başka türlü de aldatma da olabiliyor tabii. Sahte Mehdi'ler <laughs> seni kandırabilir. Erdoğan gibi sahte Mehdi'lere kanmayacaksın. Gerçeği benim. Erdoğan Amerikan'la anlaşmış. Amerikan'la ortaklığı denemiş. Eski adamlarımızdan diyelim. Ama sonra biraz bozulmuş tabii. Bal tutan parmağını yalar hesabı. Biraz tabii işte padişahlık durumları falan olmuş. Erdoğan hemşerim, gerçek Mehdi benim. İn bakayım oradan aşağı. <laughs> Bana devret o koltuğu bakayım. <laughs> Gerçek Mehdi benim çünkü. Sen değilsin ki. Beklemiyor muydun? Buradayız işte. Bana devret, rahat et. <laughs> Ama tabii önce bir savaşacağız galiba. Çünkü seni gönderecekler. Göndermeye çalışırlarken galiba ortalık karışacak ha. Hadi hayırlısı. Ne olacak ben de bilmiyorum. Ayaklanma mı planlıyorsun Erdoğan? Yunan ile beraber mi çalışacaksınız? Mehdi'ne kelek atmış olmuyor musun? <laughs> Yunanlı askeri olma Erdoğan. Bana devret kurtul. Ayaklanma falan da yaptırtma. Tamam mı? Çünkü biliyorum, sizi görebiliyorum ben planlarınızı. Burada bir ayaklanma yaptırtıp seçime doğru. Ha? Yunan'ı buraya çekip savaşı bahane edip vurdurmalar falan mı yapacaksınız? Mehdi'ne gerek olmuyor mu bu? Yunanlı'yla beraber mi çalışıyorsun Erdoğan? Hı? O zaman cehennemi müjdeleyeyim. Yunanlı'nın gideceği yere gidersin. <laughs> Sen gerçek Mehdi'nin. Tövbe et, adam ol. Gerçek Mehdi'ne devret. Hı. Yoksa cehennemi müjdeleriz. Nasıl dayanacaksın? Sıcak bir yer biliyorsun. <laughs> Değil mi? Mehdi benim. Dedim, uyardım. Şeriatçıyı da uyar. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan ben değil. Evet, padişahçılık oynayan biri. Diploması da yok. <laughs> Yani illegal bir cumhurbaşkanı oluyor kendisi. <laughs> Anlatabildim mi? Yani kanun dışı bir yönetim var Türkiye'de şu anda.
Gerçek Mehdi benim. Normalde Atatürk'ün vasiyetine göre benim geçmem gerekiyor başı. Ama işler geldi taşa. <laughs> Kaos içindeyiz. Ne olacak ben de bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan. Allah'a havale ettik. Onun hükmü olacak. Hüküm onundur. Hı? Ya diyorlar İlhan meselesi. Ama Erdoğan ben değil. Uyanık o. Ayaktan mı başlatıp Güneydoğu, Güney pardon, Kuzeybatınızı alabilir. Yunan'a verebilir, dikkat edin. Adlarla kalmayabilir yani. <laughs> Adlardan sonraki hedef Ege. Gidebilir şöyle İstanbul, Ayasofya falan. Dikkat et arkadaşım. Gerçek Mehdi benim, oyuna gelme. Tezgahı gör, şimdiden uyan. Hı, önlemlerini al. S-500 mi yapacaksın, ne yapacaksın artık? İşte karadan karaya füzeler falan mı yapacaksın havaya ya da bir şey için. Ama S-500 siyahlılar ama F-35. Tamam, karadan karaya üstleri vurun işte. Hı. Saldırırlarsa. Hazır olun. Ya uyarayım da. Sadece sizin artık. Evet. Tamam, çok uzun olmaz. Gerekli uyarıyı yaptık işte. Bir önceki videoya aynı şeyi tekrarlatma, tamam işte. Bu kadar. Burada niye yaptıysam kısa yapacaktım zaten. Neyse 10 dakikayı buldu yine ayaksı. Ayaksı. Neyse. Hastayım ya, ondan biraz uzattık. Tedavideyim şu an, evet. Hasta değilim de iyileşme aşamasındayım. Yani iyileşiyorum. Öyle. Tamam, çok uzattık. Hadi görüşürüz.